Sadece sana bir şey yapacak diye korktum.
Peki gerçek mi? Gerçekten hamile misin?
Evet. Bunu böyle öğrenmeni istemezdim Yiğit.
Ben hiç öğrenmek istemezdim Kübra.
Ne? N- nasıl yani? Biz birbirimizi seviyoruz Yiğit. Biliyorum biraz erken oldu. Ama iki insan birbiriniz... Şey o tabii. Yani küçücük bir şey o. Hem ben bebekleri çok severim. Yani sen de kucağına aldığında... Bizim o. Senle bana ait. Aşkımızın meyvesi o.
Kübra sen kafayı mı yedin? Ha? Neden bahsediyorsun aşkımızın meyvesi? Ne, ne diyorsun? Bana bak. Sen derhal o çocuğu aldırıyorsun, anladın mı? Ne gerekirse ben sağlarım ama bu çocuğu derhal aldırıyorsun, anladın mı?
Yiğit.
Kübra.
Allah belanı versin.
Bir bu eksikti. Efendim?
Yiğit abi, biz hastanenin bahçesindeyiz. Nasıl oldu bu iş? Sana silahla mı saldırdı?
Öyle oldu. Ama Allah'ın sopası yok. Adam bana bağırıp çağırırken yıldı. Siz Nihat Bey'e haber verdiniz mi? Tamam. Sakın gebereyim deme Sadullah.
Kübra?
Kübra'cığım.
Babana bir şey mi oldu yoksa? Ha? Neler oluyor Sibel?
Müstakbel baba iyi karşılamadı durumu.
Ya Kübra şu Yiğit için ağlama lütfen.
Bir dakika. Ne oluyor ya?
Ben sana taksit taksit anlatacaktım ama. Tebrik ederim Emir'cim. Amca oluyorsun. Ah Kübra ya. Ben sana demiştim diyeceğim ama.
Derya, sırası değil.
Geliyor.
Ne oluyor?
Hadi içeri geçelim. Hadi.
Emir ben çocuk falan istemiyorum anladın mı? Hepiniz manyak manyak konuşmayın.
Bana yalan söyledin Yiğit ya. Seni Kübra konusunda uyarmıştım. Beni de inandırdın sevdiğine.
Bak zaten sinirlerim tepemde. Senin höt zötünü çekemem anladın mı? Tatava yapacaksan yayan git. Allah kahretsin ya. Her yattığım kızla evleneceksem oho! Aldırır olur biter bu kadar.
Sesini yükseltme kızlar şurada. Sana evlen diyen var mı lan? Senin bu pozların herkese geçer birader, bana geçmez. Bunu sen de biliyorsun. Kübra öyle herhangi bir kız değil. O Sadullah'ın kızı.
Emir kes sesini.
Sen niye sinirleniyorsun ki? Ha? Senin istediğin olmadı mı? Bak adam hastanede, kızı perişan. Sadullah'ın canını daha başka nasıl yakabilirsin?
Ne yapmamı istiyorsun? Sadullah için üzülmemi mi istiyorsun?
Ulan Kübra'nın ne günahı var? Şu kızın ne günahı var ya? Sadullah bizim günahımıza girdi, sen de Kübra'nın günahına giriyorsun.
Üzülme canım ya. Bakarız bir çaresine, bir doktor falan buluruz.
Şu an herkes şokta. Biraz zaman geçsin, sakince oturup konuşurlar.
Niye umutlandırıyorsun kızı boşuna? Ha, nikah memuru bulmaya gitmediler herhalde. Biz de burada şahitlik yapmayacağız. Durum ortada.
Şokta çocuk canım. Yani silah külah derken birden böyle bir haber aldı.
Kızlar, Allah aşkına şimdi konuşmayalım bunları. Şu an merak ettiğim tek şey babam. Biliyorum ben. Yiğit şu an şokta. Şoku bir atlatsın o çok sevinecek. Ben biliyorum, eminim. Ama şu an önemli olan şey babam. Çünkü hayatta kimsem yok.
Biz varız. Her şey daha iyi olacak.
Babam iyi mi doktor bey?
Tehlikeyi atlattık.
Çok şükür yarabbim. Görebilir miyim peki?
Ağır bir kriz geçirmiş babanız. Biraz dinlensin. Siz de beklemeyin. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ay kızım tamam ya. İyi dedi ya işte, ağlamasana.
Bırak bırak ağlasın. İçini döksün rahatlar. Ağla.
Al canım su iç biraz.
Yani bu ağlayana da neden hep su verilir anlamam. Ne oluyor yani, su moral mi veriyor?
Aynen. E, bulmacalarda da hep hayat kaynağı diye sormuyorlar mı?
Hı? Hı? Öyle gül işte ya, tamam geçti.
İyiyim ben, iyiyim. Hadi ne olur gidin artık, siz de sersefil oldunuz buralarda.
E biz gidiyorsak sen de geliyorsun lütfen yani.
Yok, ben babamı bırakıp gelmem.
Ay saçmalama Kübra, doktor ne dedi? İçeri almayacak zaten seni. Şu haline bak, perişan oldun. Hadi hadi gidiyoruz.
Yok vallahi ne olur gidin siz, ben bekleyeceğim burada babamı.
Kübra beni sinirlendirme. Sabah setim var. Yüzüm gözüm şiş gideceğim uykusuzluktan. Başımıza gelmeyen kalmadı zaten. İnat etme hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.